Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve maç başladı. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol peşinde. Direğe çarptı. Ceza sahasına doğru. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Yerden gol arıyor. Panter kesildi. Alta doğru vurdu. Güzel bir maç izliyoruz. Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, gol. Oyuncu zıplarken altından gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top direğe çarptı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Sürekli doksanı görüyor. Çivi gibi çarptı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Sahada resmen şov yapıyor. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. kırk beş saniye. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Her şey henüz bitmedi. Yerden bir şut. Kafasıyla topu kaleye gönder. Maç şimdi üç iki. Klon toplar. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Maçın son otuz saniyesi. Kale duvarı. İşte bu kadar. Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Tam doksana taktı. Kale devasa çift gol. Bir değil iki gol. Gol gol. Alta doğru. Bu golden sonra fark oyuncu buz kesti. Top direğe. Rakibin oyun dışı bıraktı ve süper top buzlandı. Süper güçler hala var.
Yerden sert vuruş. Allah'ım gol! Şimdi son on saniye. Ceza sahasına doğru. Bu nasıl gol kendi ağlarına? Aniden büyük kafa kullandı. Golü engelledi. Gözler artık hakemde. Ve top ağlarda. Top ve maç bitti. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Ceza sahasına doğru örümcek ağlarını temizledi. Top ağlarda ve gol. Golü üstten arıyor. Gol. Top ağ süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. İki oyuncu da çok istekli. Aman Allah'ım gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler. Güzel şut. Top direğe çarptı. Fark hala kapanabilir. Rakibinin altından gol peşinde. Allah'ım bu nasıl? O nasıl bir şut? Ayağının içiyle vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Güzel bir maç izliyoruz. Havadan vuruş. Her top ellerinde eriyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Gol geldi. Gol geldi. Oradan golü var. Şansını kafayla denedi. Güzel bir kafa vuruşu. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Allah'ım gol. Alttan gol amaç. İşte gol. İşte gol. Fark açmaya devam ediyor. Galibi top ağlarla buluştu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafa vuruşu geldi. Güzel şut. Maçta yavaş yavaş sonlara bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Süper inanılmaz bir gol. Nefis. Gol! Kalesini gole kapadı. Direkten sektirdi. Ayağının içiyle vurdu. Top kendi ağlarında. Şansını üst taraftan deniyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Adeta bir asker. Gol, gol, top, top çift gol kullanıldı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Sürekli doksan. Top ağlarda ve gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Fileleri havalandırdı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Ve gol! Top kale. Hakem maçı bitirdi. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Kafasıyla vurdu. Maç golle başladı. Ceza sahasına doğru iyi kurtardı. Top direği yaladı. Kafayla şut çıkardı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Süper bir gol. Bunu da kurtardı. Ayağının içiyle vurdu. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vuruş. Allah'ım bu nasıl savunma. Gol geldi. Gol geldi. Alta doğru vurdu. İşte gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Ağları deldi. Maç bol gollü başladı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Bir kafa ve gol. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Bu maç sürekli direği dövüyor. kırk beş gol oldu gol. Direği salladı ve golünü mükemmel bir gol. Gol olup ya topu doksana astı. Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi. Güzel bir maç izliyoruz. Gol! Oradan golü var. Maçta gol, gol, gol. Süper güçler gol, gol, top filelerde. O kadar kolay değil dedi. Fileleri havalandırdı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Süper kurtarış. Vurdu ve gol. Yerden sert vuruş, yok böyle bir gol. Yerden gol arıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ayağının içi inanılmaz bir gol. Nefis. Çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol peşinde. Son on saniye. O nasıl bir şut? Alttan gol amaçlıyor. Maçta son beş saniye. Harika bir maç çıkıyor. Hakem son düdüğü çaldı. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Kale direğini kendi kalesine attı. İyi vurdu. Direğe çarptı.
Golü engelledi. Top mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Harika kurtardı. Direkleri dövüyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Aman Allah'ım, gol gol gol. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Maç üç bir. Yerden sert vuruş. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Oyuncuların hala ve gol! Çekişme had safhada. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kalesini mükemmel savunuyor. Ceza sahasına doğru. Gol geldi. Gol geldi. Güzel bir kafa vuruşu. O kadar kolay değil dedi. kırk beş saniyeyi doldurduk. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Havadan vuruş. Adeta gol gol, top filelerde. Golü üstten arıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Direkt geçit vermiyor. Sahada kol bastıya başladı. Acaba tam doksana taktı. Yoksa efsane bir geri... O nasıl bir şut? Yine alt tarafa doğru vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol. Büyük kaleyle çift gol. Çift golü çok yerinde. Oyuncu donduru. Kafasını büyüttü. Süper güçle gol geldi. Gol geldi. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Buzu paramparça etti. Emniyete söyleyin ve top ağlarda. Ters buz top kullanıldı. Son saniyeler ve gol. Güç engelleyici kullandı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Gözler artık hakemde. Maç sona erdi. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Düdük çaldı ve, ve işte ilk gol. Havadan vurdu. Top iki taraf arasında gidip geliyor. İyi kurtardı. Fileleri havalandırdı. Rakibinin altından gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bunu da kurtardı. Allah'ım bu nasıl savunma? Kafa vuruşu geldi. Yerden bir şut. Gol geldi. Gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Boşa özel... Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. Sürekli doksanı görüyor. Direkt geçit vermiyor. Topu sektiriyor. Gol! Topa çok zevkli bir maç oluyor. Alttan gol amaçlıyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Havadan vurdu. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kafasıyla vurdu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçın bitmesine skor dört üç. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Havadan vurdu ve gol! Ceza sahasına doğru orta şut karışımı bir vuruş oldu. Kalesinde devleşti. Yerden bir şut. Topu havada tuttu. Çok hareketli bir mücadele yaşıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Ve son on saniyeye girdik. Rakibinin altından gol peşinde. Ve yine kurtardı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Direkt ve son düdük. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Müthiş karşıladı. Harika bir maç çıkarıyor. Top direğe çarptı. Durum bir sıfır. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Süper kurtarış. Fileleri havalandırdı. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Kafa vuruşu geldi. Şansını üst taraftan... Maç iki bir. Alttan gol amaçlıyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden bir şut. Top ağlarla buluştu. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Yukarıdan gol peşinde. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Adeta bir asker. Aman Allah'ım, gol gol. Ve şimdi kaç çift gol. Gol. İkilik bir gol. Bomba. Bakın ve gol. Buzlama basıldı. Rakip buzu kırmadan golünü at. Buzladı. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Maçı yarıladık. Kafayla şut çıkardı. Bu beraberlik bozulacak mı? Havadan vur. Kaleci yerini aldı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler hala var. Allah'ım bu nasıl savunma? Allah'ım gol! Havadan vurdu. İki oyuncunun da refleksleri çok iyi. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Maçı bıraktı ve rakibine daldı. Gol mü? Hayır, hayır. O nasıl bir şut? Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Kale buzlandı. Güçler olmadan akıl dolu bir vuruş. Toplar çoğaldı. Maçta son anlar. Kafasıyla topu. İşte son düdük. doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İki oyuncu da çok hızlı bir gol. Ceza sahasına doğru. Maalesef kendi kalesine gol attı. Yerden gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu havada tuttu. Allah'ım bu nasıl savunma? Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kafasıyla vurdu. Güzel bir maç izliyoruz. Çivi gibi çaktı. Alttan gol amaçlıyor. Bu gole şapka çıkar. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Top direğe çarptı. Her şeyi kurtarıyor. Her şey. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Yerden gol arıyor. Fileleri havalandırdı. Yerden sert vuruş. Allah'ım gol. Süper güçler tükenmeden kimi? Gol, gol, gol. Sürekli doksanı görüyor. İyi kurtardı. Maçı yarıladık. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Gol, gol, gol. Oyuncu zıplarken altından gol. Vurdu ve gol. Maçı neredeyse koparttı. Yerden bir şut. O nasıl bir şut? Alttan gol amaçlıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Süper bir gol. Yerden yuvarladı. Çivi gibi çaktı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Güzel bir kafa vuruşu. Gol geldi. Gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. Mükemmel bir gol. Vücudunu siper ediyor adeta. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Gol! Maçın bitimine o gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel ağları deldi. Sürekli doksanı gör. Bu gole şapka çıkar. Top ağlarda ve gol. Artık son düdük bekleniyor. Ceza sahasına doğru maç sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.